Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün Mojo Masal'da ormanın derinliklerinde geçen ve kalbinizin derinliklerine dokunacak bir hikaye anlatacağız. Hikayemizin kahramanı, karnı biraz aç ama şansı yaver gitmiş bir dostumuz, Tarçın. Tarçın o gün çok şanslıydı. Kasabanın pazarından geçerken hayatında gördüğü en büyük, en lezzetli et parçasını bulmuştu. Onu kimseye kaptırmadan huzurla yiyebileceği sessiz bir yer arıyordu. Tarçın ağzındaki eti sıkıca kavradı. Adımları hızlıydı ama yüreği kibirle doluydu. Kendi kendine şöyle düşünüyordu. Ben dünyanın en şanslı köpeğiyim. Kimsenin böyle bir eti yok. Yolun sonunda nehrin üzerindeki dar tahta bir köprüye ulaştı. Su o gün cam gibi duruyordu. Sakin, sessiz ve derin. Tarçın köprünün tam ortasına geldiğinde durup bir an aşağıya baktı. O da ne? Suyun içinde bir başka köpek duruyordu. Üstelik o köpeğin ağzında tarçının etinden en az iki kat daha büyük, daha sulu ve daha lezzetli görünen bir parça vardı. Tarçının gözlerini hırs bürüdü. Elindekinin değerini unuttu, tek istediği o diğer et parçasıydı. Eğer bu köpeği korkutursam, dedi içinden, elindeki o koca eti de alabilirim. O zaman sonsuza dek tok kalırım. Tarçın sudaki gölgesine doğru hırsla atıldı ve öfkeyle havlamak için ağzını açtı. Gav. Ama ağzını açtığı an büyük bir şanssızlık başladı. Kendi değerli eti bir anda nehrin serin sularına düştü ve akıntıyla birlikte gözden kayboldu. Sudaki diğer köpek de gitmişti, o koca et parçası da. Tarçın sırılsıklam bir halde kıyıya çıktığında ağzında ne o büyük parça vardı ne de kendi bulduğu o lezzetli et. Ezop bize der ki, gölgeye ulaşmak için elindekini feda eden her ikisinden de mahrum kalır. Sahip olduklarımızın değerini bilmezsek, hırsımız bizi kendi mutluluğumuzdan edebilir. Bir sonraki Mojo Masal'da görüşmek üzere. Huzurla kalın.